Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok bir şey oynamadım. Çünkü zaten çok yapacak yerimiz de kalmadı. Bir iki ufak şeye baktım. Onun dışında aynen duruyor. Trade gelmişti. Bu Colossal Panel Patent. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Zaten çok pahalı yani, o kadar param da yok. O yüzden dismiss diyebilirim buna. Buradan para zaten onları mutlu ediyor. Olmayan bir tane şey var. Fitness var arkadaşlar. Kemikler falan kırılıyor ya, çok başlarına kötü şey geliyor. Biriniz demişti fitness yap diye. Onları daha güçlü yapıyor dediniz. Büyük mü yapsam? Şöyle yapsam yeter ya. Çok aşırı büyük yapmaya gerek yok bence. Gördünüz mü? Şuradan hızlıca eşya çıkarsın. Yapsınlar. Bir de metal üretimini artık arttırmam lazım. Ve bio üretim. Şöyle bir bakalım. İşçi durumumuz nedir? İşçiyi arttırmakta fayda var. O yüzden landing pad'den işçi sayısını arttıracağım. İşçi gelsin yani. 3-5 tane gelsin. Önemli değil. Bol bol gelsin. Zaten yatak sıkıntımız yok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 16, 18 yapabilirim aslında ama şu an için gerek yok diye düşünüyorum. Metal üretimi bol bol olmalı. Madende de bol bol çalışsınlar. 3 tane geldi, süper. Bundan hemen sonra gelebilecek, arada azıcık yavaşlayayım. Ne lazım? Yemek sorunu da olmaması için biologist ve engineer olsun. %50 %50. Birkaç kişi de öyle gelsin. Ondan sonra bir süre duralım. Amacım 50 olunca durmak. Yani hani. Tamam. Connection has been built. Oksijen durumumuz fena değil. Bakıyorum düşecek mi diye de. Aynen, oksijen takviyesi yapma zamanı gelmiş galiba. Nereye yapmam lazım? Bunu Şöyle. Hı. Şurası süper. Mükemmel. Şöyle yapayım. Çünkü oksijen azalmaya başlamış. Çok hayırlı görmüyorum bunu. Elektrik durumumuz fena değil. Bol bol batarya var. Hatta bir tane daha gerekirse yaparım. Ama metal sayısı biraz artsın. Sonra hemen onu yapayım. Bir şu fitness yapabilir mi? Yaptı zaten. Tamam. Bench. Su gerek yok ya. Çok kişi birden çalışabilsin diye şunu yapalım. Burada bu ne kullanıyor? Metal kullanıyor. Kullansınlar ya, zaten üretiyoruz bol bol metal. O yüzden sıkıntı yok. Kişi sayısı hala 46, tamam. Buraya yeni bir lazer yaptık ama bir kişi demişti bir tane daha teleskop yapman lazım Sinan diye. Yani 1, 2, 2 tane teleskop var, 2 tane lazer var. Hani iş görür diye ümit ediyorum. İşte yeni engineer gelmesi lazım başında durması için, değil mi? O yüzden engineer ve biologist gelmesinde fayda var. Hem burayı da doldururum. Buradaki üretimi de arttırmak istiyorum. Hatta şuraya ufaktan ne bu? Bir tomato. Şunun da şu. Tamam. Geleneğe devam edelim. Bir şundan bir şundan yapalım. Öyle sıra sıra eklerim, sonra doldururum orayı tamamen. Oksijen durumumuz gayet iyi bir hale geldi. Space'imiz bitmiş. Üretimi durdurmuş muydum Space ben? Aynen durdurmuşum. Devam etsin o. Şu ne? Bu arms. Silah lazım mı? Değil. Silahımız var. Bir bakalım kimler geldi. Engineer. Engineer. Tam da istediğim gibi süper. Bir iki kişi daha gelebilir. Ama yok, 52. Tamam, yeterince gelmiş. Gözden kaçırmışım herhalde, orada indi birkaç kişi. Evet, inmiş. Yok, trade bu. O bu lazerler. Ne oluyor lan? Bazen böyle saçma sapan bug yapabiliyor. Anlamıyorum derdini. Ne bu? Constructor bot, carrier bot. Ha, bir arkadaşımız da olabildiğince carrier bot yap. Constructor bot yapma dedi. Tamam, bu zaten carrier yapıyor gördüğünüz üzere. Bot sayımız 17. Bayağı verimli bir Kolonimiz var diye düşünüyorum şu an. Buraya gelen giden niye yok? Biraz spor yapın gençler. Yürüyün yani. Bana sorarsanız artık vizitör, ziyaretçi almaya başlayabilirim. Hem onlar para da bırakıyor. Getirsinler. Yapmadığımız, yapamadığımız bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Şurayı ve şurayı tamamen doldurup verimliliği arttıracağım ama bundan önce şuradaki son gerekli olan yatağı da koyayım. Var ya burada millet uyuyorken yani asteroid falan düşerse, meteor düşerse yani en az 10 kişi birden ölür yani. Bilmiyorum aslında bu yaptığım mantıklı mı ama hani kullanmıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz yani hepsini tek tek yatak yapmaya gerek yok. Bir de çok böyle geniş bir alan da çıkmadı bana bak. Yani hep dar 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 biçimde büyüyorum. Yani böyle büyük bir ova biçiminde bir yerim olsaydı böyle bir şey yapmazdım. Hepsine tek tek yatak yapardım. Dert etmezdim odayı da. Ama öyle bir lüksümüz yok. Niye kimse spor yapmıyor ya? Azıcık hızlandıralım. 52 kişiyiz. 17 botumuz var. 42 gündür buradaymışız. Yani 1,5 aydır kolonimiz burada. O süper. Nereye düşüyorduysa yakın herhalde. Bu arada birkaç tane daha engineer gelince sürekli ikisinde biri oluyor. Umuyorum başımıza kötü bir göktaşı olayı gelmez. Hop. Lazer iyi çalışıyor. İyi. Nazar değmesin. Enerji durumumuz nasıl? Bataryaları dolduruyoruz. Bana sorarsanız gayet iyi. 3 tane de şey var. Şunlar da hafiften şöyle gece dönseler bile hafiften dengelerler. Su durumu nasıl? Yaklaşmış ama şurada backup'ımız da var. Yedeğimiz de var yani. Bence sıkıntı yok yani. Hani. Ama şurayı tamamen doldurduğumuz sıkıntı olacak. Şurayı tamamen doldurduğumu kesinlikle sıkıntı olacak. O yüzden vakti geldiğinde onu yapmam gerekecektir. Unutursam da oyun beni uyarır zaten. Şunlarda çalışıyor musunuz? Evet, arada bir çalışıyorsunuz. Güzel. Güzel. Güzel, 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 güzel.
İçindeki metali aldık. Carrier bot. Bu ne? Bioplastik. Bu ne? Stretch, tamam. Bioplastik yapılıyor ondan. İşçi çalışıyor, işçi çalışıyor. Şimdi işçi sayım kaç benim? 17. Bu arada biriniz demişti. İşçi sayısı çok yüksek olsun, iyi oluyor diye. İşçi ve engineer. Haklısın. Onların yüksek olması bayağı bir verimi arttırıyor. Örneğin iki teleskopta da sürekli engineer'ın olması önemli. Biri yorul, şimdi ikisi yoruldu mu hep backup, yani yedekli yedekli çalışıyorlar. İkisi işte biri kalkıyor, biri geliyor, biri kalkıyor, biri geliyor. İyi bir şey. Bu ne lan? Vizitör. Aa, ziyaretçiler gelmeye başladı. Güzel, güzel, güzel. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Kolosal patent nedir yani? Bir de param da yok. Yani ayrı bir konu. Tekrar ediyorum, param yok. Şu ziyaretçilerin işte gelmesini istememin sebebi de o. İki tane ziyaretçi gelmiş. Bakın. Hoş gelmiş. Sen ziyaretçi misin? Yok. Biologist. Nerede bu ziyaretçiler? Kaçırdım kimler olduğunu. Vallahi göremiyorum ya. Allah'ını seversen. Lazer niye var yani? Bak. Uzağa düşene vurdu, bunu vurmadı. Allah'ım yarabbim. Şunu tamir edebilir mi bir lütfen? Bu arada spare sayısı 5'te mi halen be? Yok, 15'te. Tamam. Demek çok kullanıyoruz diye yükselemiyor çok. Semikondaktör 3-4 olsun. Evet, güvenlik. Tamam. Alarmımızı açıyoruz. Dışarıda kimse kalmasın lütfen. Sarı alarm, sarı alarm. İçeri girin. Şöyle bir hızlandırayım ben millet içerideyken. Robotik Factory, laboratuvar. Bu arada benim laboratuvarım vardı. Kapasite durumumuz nasıl laboratuvarda? Bir şey daha yapabilirim. Et üretimini arttırsam fena olmaz. Buraya Evet, alarmı durduracağım, farkındayım. Hatta iki tane yapabilirsem mükemmel. Alarmı durdurabilirim arkadaşlar. Ve meteor düştü. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu lazerler niye var abi? Çıldıracağım ya. Bu lazerler niye var ya? Şuraya da bir lazer yapacağım. Vizitör mü bu? Mükemmel. Ziyaretçi gelsin bol bol arkadaşlar. İyi oluyor. Yemek üretimimizi arttırmamız lazım. Su durumunu takip edeyim. Biraz hızlı oynuyorum, farkındayım. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım ya. Lan ne oluyor? Bir yavaşla ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Oğlum adam gibi çalışsanız lan. İki tane lazer var ya. Bak boş biri. Boş bırakmayın lan şunu. 17 tane engineer var abi. Boş kalmasın ya. Bak diğeri boş şimdi. Bu ne ya? Bu halen bozuk mu? Değil. Tamam, şu dolunca bu dolacak muhtemelen. Çıldırmaya az kaldı ya. Doktorum nerede? Şurası full ya. Full. Of. Sabrımın sınırlarını zorluyor bu lazerler. Kafalarına göre ateş ediyorlar ya. Yani daha fazla lazer yapmanın ne manası var onu da çözmüş değilim yani. Hani biriniz diyor daha fazla lazer yap işte, daha fazla teleskop yap. İşte iki teleskop iki lazer var yani. Böyle çok dev gibi bir koloni yok ki. Bak mesela şu bu tarafı vursa, şu bu tarafı vursa başka bir halt istemiyoruz. Şuraya sığdırabilir miyim? Şuraya sığdırabilir miyim? Yok. Şuraya. Oraya onu sığdırsam bile şey yapamıyorum. Koyacak yer yok.
Bir tane daha kontrol odası yapmam gerek. Buna çok bağlantı yaptım değil mi? Bir saniye. Şu bağlantıyı kaldırmam gerek. Şu mu o mu? Bir saniye bir karar vereyim. Şunu kaldırsam ne olur? Şöyle biraz izleyin. Çok kullanılıyor mu diye. Hayır. Yes. Tamam. Şuraya teleskop. Şuraya bir lazer daha. Lazer ve teleskop daha koyacağım buraya. Şuraya mı koysam? Bir düşüneyim. Yani çok bir lüksüm de yok yani nereye koyacağım konusunda. Teleskop yaptığımda konsolu şuraya koyabilseydim keşke. Aynen, çok lüksüm yok, mecburum. Şuraya bir yere koymaya. Metal durumu fena değil. Tamam. Elektrik durumu halen idare eder gibi görünüyor. Şu landing pad'e bakabilir miyim? Aynen, Biologist Engineer. Biologist Engineer değil de Worker Engineer alabilirim biraz. Zaten öldü birkaç kişi malum. Arka arkaya yine bir saldırı oldu. Connection has been built. Burada burayı şey de yapmak istiyorum ya. A worker will monitor radio antenna from here. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok şu radyo anteni. Şuraya. Şuraya da anten inşa edeyim. Ne işe yarayacaksa. Bilmiyorum. Ama maksat olsun yani. Şöyle yapabilir miyim? Şöyle olsun.
Evet. Kaç kişi geldi? 2 kişi daha geldi. Damaged diyor. Neresi? Ha, tamam. Tamir etsin işte biyolojist işini. Kaç tane biyolojist var? 12 var. Yani yeterli olması lazım ya. Ha, yeterli değil. Biyolojist de lazım. Neyse bir işçiyle engineer gelsin. Sonra biyolojist şey yaparım. Biyolojist gelsin, ayarlarım. Spares durumu nasıl? Gayet iyi. Metal verimli biçimde gelmeye devam ediyor yanılmıyorsam. Driller bot bir iki tane çalışıyor herhalde. İki tane ne o? Dur. Engineer. Engineer mi? Engineer, tamam. İki tane engineer geldi. Şunu. Hayır, medic değil. Tamam. Worker ve biologist olarak değiştiriyorum oranı. Süper. Ne bu? Visitor. Ha, trading ship. Lazım değil ya bir şey. Ama bakın şey birikiyor. Vizitörlerden para birikiyor. Dismiss diyeyim ona. Biraz daha para biriksin. Patent falan alabileceğim yani. Rahat olacağım. Evet. Elektrik durumu korkutuyor beni biraz. Doluyor mu? Elektrik durumu korkutuyor beni. Niye dolmuyor bu? Heh. Şuraya bir batarya daha yapmam mantıklı sanki. Şuraya. Ya, dışarı düşecekleri vur, içeri vurma, tamam mı? Vur vur vur. Daha o dağın tepesine düşeceği de vur. Gerizekalı. Bazen anlamıyorum şunu. Bu oyunda bazı bug'lar var ya kesinlikle yani hani adam etmeleri gereken şeyler var. Ne bu? Visitor. Tamam, alırım. Para bırakıyor onlar. İyidir yani. Kaç kişi geldi? İkidir muhtemelen, aynen. Yani açlar. Açoğlu açlar. Porter. Diğerinin adı ne? Porter.
Darius. Ha, Darius. League of Legends'tan mı geliyorsun sen? Nereden geliyorsun? Evet. Çok bölümü de uzatmak istemiyorum. Diğer bölümde devam ederiz buraları büyütmeye. Arada çok offline oynamayacağım artık. Çünkü koloni artık çok büyüdü. Adım adım böyle aşama aşama beraber oynayalım istiyorum. Hani izleyelim beraber. Beraber karar verelim bazı aşamalara. Zaten şuralara doğru elektrik gidebilir. Şurada da çok bir şey kalmadı. Buraya 1, 2, 3, 4. 4 tane ya da zorlarsam 5 tane binası var. Gerçi büyük yaparsam 4 tane bile zor sığar. Yerimizde kalmadı yani, görüyorsunuz. Yani elektrik devam ettirebilirim buraya. Aslında buraya doğru büyütseymişim iyiymiş ya. En başta böyle saçma sapan bir yere doğru gidebileceğini tahmin etmemiştim. Acaba oluru var mı? Mesela şunun elektriklerin alayını şuraya böyle taşısam, böyle devam ettirsem, ne bileyim. Ondan sonra şöyle airlock'tan böyle devam ettirsem mi? Biraz zorlarsak ki yani hedefim 100 kişide bitirmek, 100 koloniste bitirmek ama baktık 100 kolonisti burada yapamıyoruz. Şuraya gitmek zorunda kaldık dediği bunu yapacağım. Yani burayı alıp elektrikleri şuralara taşıyıp, ki taşınırım emin de değilim. Deneriz bir şeyler. Oralara doğru büyütürüz. Her neyse. Şimdilik hoşça kalın. Diğer bölümde görüşmek üzere.